İyi akşamlar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de gayet iyiyim. Evet, bugün Ubuntu adlı masal anlatmaya çalışacağım size. Evet. Evet, siz bilmiyorsunuz ne olduğunu ama ben de bilmiyordum. Öğrendim ve dedim ki Ubuntu ile ilgili bir masal anlatayım çocuklara dedim. Evet. Çünkü ben yazdım, ondan bilmiyorsunuz. Yazmaya çalıştım, şimdi anlatmaya çalışacağım. Evet, çok ilginç bir kelime değil mi? Evet, Ubuntu e, insanların birbirine bağlılığını anlatan bir kelimeymiş ve e, Güney Afrika dilinde ise insanlık anlamına geliyormuş. İnsanlara e, iyi davranmamızı, e, işte onlarla çok güzel şeyler paylaşmamızı e, e, anlatan bir e, kelime. Yani özellikleri de buymuş. Evet, şimdi size anlatmaya çalışacağım. Önce ne yapıyorduk? Tekerlememizi söylüyorduk. Hadi bakalım hep birlikte söyleyelim. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, Güney Afrika'da bir okulda bir e, yarış, yarışma varmış. Koşu yarışması. Evet. Öğretmen, hadi bakalım çocuklar, yarışmaya hoş geldiniz. Şimdi e, ben size start vereceğim. Başlayın dediğim, dediğim vakitte siz de koşmaya başlayacaksınız demiş. Çocuklar tamam öğretmenim, tamam öğretmenim, tamam öğretmenim diye sevinçle ve o sırada e, öğretmen demiş ki çocuklar demiş, bakın bu yarışmayı, koşuyu kim önde bitirirse, yani birinci olursa ne olacak? Burada bakın görüyorsunuz, vardığınız yerde meyveler var. O meyveleri çok güzel bir şekilde iştahla yiyeceksiniz demiş. Çocuklar da yaşasın, yaşasın, yaşasın diye sevinç çığlıkları atmışlar. Ve öğretmen demiş ki hadi bakalım demiş. Şimdi demiş sayıyorum. Evet, üçten geriye sayacağım. Bir dediğim vakit koşmaya başlayacaksınız demiş. Çocuklar da demiş ki tamam öğretmenim, hazır mısınız demiş. Hazırız, hazırız, hazırız diye çocukların hepsi tek tek cevap vermişler. O sırada çocuklar birbirlerine bakmışlar, gülümsemişler. Evet, hepsi el ele tutuşmuşlar. Ve başla demiş öğretmenleri. Bunlar başlamışlar koşmaya. Koşmuşlar, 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 koşmuşlar. Ne mi olmuş? Kimler yarışma, yarışmaya katıldıysa hepsi birinci olmuş.
Evet, ellerini tuttukları için. Ve bak hemen oradaki öğretmen dedi ya kim birinci olursa diye. E, hepsi birinci olmuş. Başlamışlar o meyveleri güzelce ne iştahla yemeye. O sırada öğretmen Allah Allah demiş. Gelmiş yanlarına. Çocuklar demiş, böyle sevgi dolu olarak. Çocuklar demiş, neden demiş e, el ele tutuştuğunuzda birlikte koştunuz? Bir, bir Ubuntu yaptık öğretmenim demiş çocuklar. Bir Ubuntu. Ubuntu'nun anlamını biliyor musunuz demiş. Hadi bakalım söyleyin bakalım demiş. Ubuntu ne demek demiş. Bunun üzerine çocuklardan bir tanesi, öğretmenim eğer birinci bir kişi gelmiş olsaydı e, e, o meyveyi o yiyecekti. E, öbür yeme- yemeyenler de çok üzülecekti öğretmenim demiş. Hemen ikinci çocuk demiş ki öğretmenim öğretmenim demiş bakın demiş eğer demiş birinci gelen kişi demiş o meyveleri demiş nasıl yerdi, nasıl yutabilirdi? Yutamazdı ki demiş. Çünkü demiş o e, yarışmayı kazanamayanlar o meyveleri yiyemedikleri için üzüleceklerdi demiş. Üçüncü çocuk demiş ki evet evet demiş. Kendisi demiş mutlu ama demiş o e, birinci gelmeyenler mutsuz olacaktı demiş. Onu demiş kesinlikle yutamazdı demiş. Onun arkasından bir tane çocuk, öğrenci hemen öğretmenim öğretmenim demiş. Ben biz olunca benim demiş. Öğretmen şöyle bir bakmış. Ben biz olunca ve çok mutlu olmuş ve başlamış ağlamaya. Öğretmen. Yo, üzüntüden değil. Çok mutluluktan. Evet. Ve bütün çocuklar mutlu bir şekilde o meyveleri yemişler ve hepsi de birinci olmuş. İşte size Ubuntu. Beğendiniz mi? Valla ben severek yazmaya çalıştım. Severek de sizle anlattım. Evet. Demek neymiş? Sevgiyi ruhumuzda, kendimizde, özümüzde hiç unutmayacağız. Sevgiyle yaşayacağız. Her şeyi, bütün hayvanları, insanları, her şeyi, canlı olan her şeyi çok seveceğiz. Bitti. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Sizler hemen cık diye yatağa yatıyorsunuz. Değil mi? E tabii ilk önce benim masalımı dinliyorsunuz canım. Tabii dinliyorsunuz. Ondan sonra da bir güzel şekilde ne yapıyorsunuz? Cıp yatağa yatıyorsunuz. Evet, ben size şimdi ne diyorum? Ay, evde kedimiz var da, kedimiz ben konuşunca ona ne anlatıyorum diye, halbuki ben size anlatıyorum. Neyse, onun da sesini duymuş oldunuz, tanışmış oldunuz. İsmi Venüs. Evet, hadi bakalım. Size iyi geceler, tatlı rüyalar.